Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Super Bear Adventure'da köstebek madenleri ve astral tapınakları bitireceğiz. Video biraz uzun olabilir. İyi seyirler. Şimdi ilk önce köstebek madenlerine gideceğiz. Bu arada galiba siz değiliz. <coughs> Aman keşke Zonix olarak mı gitseydim ya. Şimdi dun nun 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 hoa ha he ha cin tom anan <laughs> Tino tasa nene sina tasa mana kata sana ki ko fa. Gidiyor. Mendişko hile var. Ay ye. Oyunu bitirdiğimden beri yapmam. Gerek yok. Vurmama gerek yok bile. Zaten açık. Oha lan. Oranın içinden mi geçtim ben? Hayır ya. Mod menüyle buradan geçecektim. Mod menü olsa videoyu da durduramıyor. Neyse, illa ki yapacağız, yapacak bir şey yok. <clears throat> Ya hastayım. Getir koy şunu. Şimdi yıldızı koy. <coughs> O niye olmadı lan? Şimdi bununla. Şimdi daire var. Bir de kare var sadece. Dur, kare de buradaydı. Tamam. Tamam. <laughs> Ben bu sandıkları açtım ki. Yürüdü mü? Ha, yeni emoji. Gerek yok ki oğlum. Ben emojileri kendim istediğim zaman hile ile açabilirim. <laughs> Hile ile bitiriyorum dostum. Hiç canım da gitmiyor.
<coughs> Özür dilerim, hastayım ya. Aa. <coughs> Ama burayı çok hızlı bitirdik biz ya. Ciddi diyorum, çok hızlı bitirdik. Çok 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 hızlı bitirdik. Çok. Ama burada şöyle de çıkmanın yolu var. Hop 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 hop. Bu kadar. Burayı ben normalce zıplayarak yapacağım. Düşersem zaten. Hi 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 hoca gel okula kalesi. Önceden gitmiş miyim ya ben köstebek madenlerine? Herhalde gitmişim. Köstebek madenlerini 4 dakikada bitirdim. Yok, 3 dakika. 3,5 dakikada. Şimdi Astral Tapınaklara gideceğiz. <coughs> Koca eve de şöyle gelse. Adı da şey olsun. Koca diyar. Ya fare benim yandım. Git. Ya arkadaşım 7 tane ayı kurtarmışım ya. Pum, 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 <clears throat> Bak şimdi. İlk önce şu kuşu buraya getiriyoruz. Sonra şu böceği, hamam böceği mi neyse artık onu getiriyoruz. Tamam. <clears throat> Şimdi açıldı. Astral tapınaklara gidiyoruz. Ya siz. Boğazımda öksürük var. <coughs> Zombi oldum. Oldu zombi, oldu zombi. Yürüyüşe bak. Sanki Michael Jackson. Allahu Ekber. Mod menü de yok. Uçamıyorum. Çünkü bir daha çıkıp girince mod menü olmuyor genellikle.
Dostum, burayı hayatımda da olsa beceririm dostum. Ha bu şu. Arkadaşlar, burada ben size SBA Gold <coughs> 50-30 TL falan dedim. Dedim ki ulan SBA Gold 150 lira olmuş ya. Aa, şu PMK Vol 1 de 250 lira olmuş. <laughs> Ah. Oğlum ben buradan istediğim gibi geçebilirim ki. <coughs> Acaba eski sürümünü mü indirseydim ya? Eski sürümünü indirseydim düdük bug'ı da olurdu. Ama onu fixlemişler. Ve ben daha yeni fark etmiyorum. Olamaz. Olamaz. <laughs> Hey dostum. Açıyorum dostum. Bu arada astral konuları da bitirdikten sonra başka şeyler de yapacağız. Hemen. Bir saniye ya, kale geminin hemen yanında zaten. Bak buraya doğru gidiyorum ya. Bak gidiyorum. Aha kaleye geldim. Evet, burası kale. Evet, burası kale. Kale burada.
Heh, tamam. Işık. Tamam, şimdi aşağı inelim. Heh. Açmışım ben bunu. Burada bir kol olacak. Tamam. Böyle böyle tüm her yeri gezeceğiz mecbur. Kalenin çıkışını bulamadım. Aa, buldum lan. Bulmamış. Ben de buradan çıkarım. Burası kalenin duvarı. Buradan kaleye çıkıyor. O zaman kalenin kapısı da burada. Ben şu an yukarı mı çıkıyorum aşağı mı? Kalenin neyi bu? Ulan keşke ışığı açsaydım ya. Birincisi burada niye top var ya?
Geri dönemek istiyorum. Şu kalenin tepesinde ne var hep merak etmişimdir. Aslan tapınakları bitirmeyeceğiz. Bak kalenin tepesinde ne var? Kalenin tepesi. Evet. Bitiremedik. Arklar. Şimdi ne yapalım? Ama benim 2 dakika hemen çıkıp yeniden girmem lazım. Mod menü gitti ya. Heh, tamam. Şimdi gireceğim. Heh, tamam. Oldu. Bak bak bak. <laughs> Ne diyor lan? Cü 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 da. <laughs> Ama videonun kapak fotoğrafı için bir tane poz vereceğim. Ama nasıl bir poz versem? Anladım. Buldum, böyle bir poz vereceğim. <laughs> Tamam. Oldu. Bu videonun kapak fotoğrafı olacak. Kapak. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar da abone olup like atmayı unutmayın. Hedefimiz kitleyi büyütmek ve tabii ki de her zamanki gibi olan 11.000 ya da 150 abone olmak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.